Evet. Yavuz ilk balığını aldı.
Mercan.
Mercanımız aslan mercan. Cam mercan. Evet, güzelmiş maşallah. Ama bir karışıklık var bu işte. Bakalım ispat edeceğiz bunun kiminmiş bu.
Yandaki komşuyu da almışım yanımda. Benim.
Balık şaibeli şu anda. Ya yazı tura atacağız. <laughs> Ya da çözeceğiz bu takımı.
Bırak orayı bana.
Şu balığı bir kurtarsana ilk önce. Balığı bir kurtar. Kuyruğundan da yakalandı. Aman. İyi.
Biraz içeride yap da balığı da düşürmeyin.
Bu da çok kayıyor namussuz.
İyicene tam
Kanka.
Okuyor bir de onlar değil mi?
Şurada ön,
neye geldi bu?
Bakmadım.
çantanın ön tarafında küçük bir pense var benim.
Sülüneze geldi. Sülüneze geldi değil mi Yavuz?
Nerede? Evet. Bak bak şu çanta var ya, bak bak ufak çanta var, ufak çanta.
Bu.
Bak onun yan gözünde bak.
Ha şu.
Heh. Orayı aç abi, orada küçük pense var bir tane. Çıkmıyor çıkmıyor, çok girmiş.
Sürüneze mi geldi?
Sülüneze geldi aynen. Kurtardı ya.
Yavuz. <laughs> Ama sen de attın değil mi sürünez?
Hı hı.
Benimki şu zaten bak.
Lan namussuz ne ısırdın lan?
Diş damağına geldi. Heh.
O ver.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Evet. Saat ona iki dakika var. Sabah suyumuz. Mehmet Ali abi, İbrahim abi, Osman Semiz, Erdal Kurşun.
Kanka bu takımlar ne oldu şimdi?
Abiler hayırlı sabahlar. Sülünez'le ilk mercanımızı aldık. İnanılmaz vuruşu var. Zaten spin oltasıyla attı Yavuz. Kamışta Haniye bile vurunca diyorsun ki bir kiloluk balık vurdu gibi. Ama takımı heba ettik galiba, öyle görünüyor. Yoksa evet, sülünezler çalışmaya başladı. Evet Miyav arkadaş.
Evet.
Var mı bir hareket?
Yok, şimdilik bekliyoruz.
O zaman sülüneze dönün bak. Sülüneze geldi.
Ben, ben de sünnet taktım canım.
Bir sülünez, bir midye, bir karides yap istersen.
Evet, şimdi çekince öyle yapacağım.
Evet. Yani herkesin damak tadı farklı biliyorsun. Hayvanlarda da aynı.
Vay hayvanlar vay.
Boru kurdu da yemin ediyorum ne kokuyor be.
Hakikaten kapatın şunun ağzını ya.
Yani öyle bir şey yapıyorsun sanki yiyesin var.
He?
E onun ağzını kapatın ağzını.
Aşağıda bu hayvanın psikolojisini düşünemiyorum yani. Bu kokuyu duyduğu zaman. Yemlerimiz de burada. Boru kurtlarımız. Solucanlarımız. Sülolarımız.
Midyelerimiz. Bu midyeyi böyle kenara ortaya alıyorum arkadaşlar. Bu sülünezleri de alalım.
Balık üstünde ölmüş işte.
Abiler görüşmek üzere. Böyle parça parça paylaşıyoruz. Bundan sonrakileri video olarak çekeceğiz. Yoksa yetişemiyoruz. Halil Balcı abi, Osman arkadaşımız. Osman seni de bir gün getireceğim buraya.
Abi.
Bak Alemdağ'ında yabancı insanlar yok yani. Bak Ergün Aladağ, Taner Özçelik. Yabancı değil, bunlar da Türk yani. <laughs> Mehmet Ali abi. Her gün bir yerden paylaşım yapıyorsun bak. Doğa. Mağara bile var bak. Gördün mü mağarayı? Ateşi yakacaksın, oltayı sallayacaksın. Ya bana gelme bak, burada tam kamplık, tam senin yerin var bak. Yelken kaya, mağara, kumsal. Seni oraya bırakacağım, bir hafta sonra gelecek, geleceğim alacağım seni oradan. <laughs> Görüşmek üzere abiler.